İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak. Çarpma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. on Kasım, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günlerden Perşembe, Atatürk'üm ölmüş. Saat dokuzu beş geçe çökmüş bir matem havası milletimin üstüne, gözyaşları sel olmuş, akmış Marmara Denizi'ne. Herkes akın akın Dolmabahçe'ye koşmuş, büyük kurtarıcı artık aramızdan ayrılmış. Atatürk'süz yaşamak çok zor gelse de millete, kalplerde yaşatılmış o veciz sözleriyle emanet etmiş bizlere kurduğu cumhuriyeti, var oldukça bu dünya bilmeliyiz kıymetini.